Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Doğru yolu göster.
Düşük Elo'dan hızlıca nasıl çıkarsınız serisinin yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim ve bu bölümdeki karakterimiz destek rolünde Taric olacak sevgili dostlar. Sizler için Taric oynuyor olacağım. Niye Taric? Birincisi kazanma oranı çok fazla yükselmiş ve karakter yetenek seti bakımından çok kuvvetli bir karakter.
Bazen yaşam uğrunda ölmeye değer.
E yeteneğiyle birden fazla kişiye kitle kontrolü uygulayabiliyor olmanız, öte yandan bunu takım arkadaşınızla birlikte paylaşıp daha da fazla kişiye kitle kontrolü uyguluyor olabilmeniz, yeteneklerin bekleme süresinin kısalıyor olması, çok tank ve takım arkadaşına tanklaştırıyor olması daha say say bitmez nitelikler. Bu yüzden de karakteri çok çok başarılı kılıyor.
O eski halime
Şöyle E yeteneğiyle bir ormancımıza yardım edelim. Kitle kontrol süresi ciddi manada uzun. Jinx'le birlikte de ben tutan bir E yeteneğinin ardından Jinx'in de daha kuvvetli hale gelebileceğini ve rahat bir şekilde oyun oynayabileceğini düşünüyorum. Tabii e, karşıda destek rolünde Neeko olduğunu unutmayalım. Neeko çok rahat bir şekilde gafil avlamaya çalışacaktır takım arkadaşımızı.
Dağ gibi umut da zamana meydan okuyor.
Ona göre hareket edeceğiz. İyi ki bu site'dan geçmişiz. Yoksa burada bedavadan hasar yerdik. Bir de anlık hasarı yüksek olan şampiyonlara karşı, yani anlık olarak birilerini aradan çıkartabilecek şampiyonlara karşı Jinx gerçekten, Jinx diyorum, Taric gerçekten zorlanan bir karakter.
Gökyüzü yaptıklarının hesabını soracak.
Birazcık daha uzun süreli savaşlarda etkili olan şampiyonlara karşı rahatlıkla tercih edilebilir.
Kendime ait bir mücevher.
Ama diğerlerine karşı güzel. Burada Jinx'in agresifliği işimize yaradı. Direkt bedavadan skoru getirdik.
Asillerini kıralım.
Sıçra reaksiyonuna gerek vardı.
Bir kere de güzeli de.
J-, e, orada Jhin'in de sıçra atabileceğini biliyordum. Allah'tan aynı yönde attık ki. Çok iyi. Ah, W'ye daha yoktu.
Pes etme. Yıldızlar karanlığı savuşturuyor.
Güzel. Ona da hit vuramadım ya. Neyse, Wukong'un sıçrası olmadığını gösterelim. Buradan uzama vakti. O kadar minyon yarısı benimle savaşamayacağını biliyordum. Ki güçlü de pasife sahip bir karakterim.
Şu dağa bir tırmanıp geleceğim.
İyi, Jinx oradan o skoru aldı. W yeteneğimiz dönmediği için maalesef bekleme süresinde olduğu için herhangi bir asist alamadık.
Malın iyisinden anlıyorum.
Burada gözyaşımızı alacağız. Gözyaşını ilerleyen dakikalarda zaten çok güzel parçalara çevireceğiz ama erkenden gözyaşını almanızda fayda var dostlarım. Bilginiz olsun.
Zarar verip kavgada hiç işime yaramadı.
Çünkü sık sık yetenek kullanacağınızı söyledim.
Gerçi zararını da
Yeteneklerin mana bedeli çok ciddi rakamlar olmasa da bu koridorda uzun süre kullandığınızda sizin canınızı sıkabiliyor. Ondan etkilenmemek adına bu önemli. Jinx hepsini yedi yeteneği.
Dağ ruhumuzun en derinlerindeki sırlara şifresi.
Hoş olmadı. Neyse olsun. Q yeteneğimizle birlikte onun canını fulleriz. Çizme olmadan da çok hantal kalıyoruz ama yapacak bir şey yok.
Hepimiz yıldızların parıltılı güzelliğinin birer yansımasıyız.
Neeko'nun ne olduğunu biliyoruz.
Gözlerini kamaştıracağım. Targon'un lütfu bizimle.
Tertemiz.
Demasya memleketim.
Yani Neeko gözümüzün içine baka baka dönüştü burada ya.
Yıldızlarsa yeni istikametim.
Çok kuvvetli. Hasar gerçekten çok yüksek. Erken seviyelerde tutan bir E yeteneğiyle skor almama gibi durumunuz söz konusu olmuyor. Yani rahat rahat istediğinizi elde ediyorsunuz.
Dağın bütün sırlarına vakıf oldum. Dağ bizi bekler. Güzellik mi? Tam adamına
O da düşecek tekrardan. Clone Fiesta oldu. Oyun direkt bitti. Bu saatten sonra rakibimizin herhangi bir seçeneği kalmadı. Göre göre ölüp ölüp duruyorlar. Bilmiyorum artık F F verirler mi, ne yaparlar ama daha fazlasını almayacakmışız. <laughs> sekiz skorun beşine katkımız var.
Yıldızları gerçekten görebilmek için tırmanmalı.
Çok güzel bir açılış yaptık. Tertemiz. Yani altı bir durumlu olan bir Jinx'imiz var. Çocuk da iyi oynuyor. İşimiz kolaylaşıyor bu sayede. Solari'ye gideceğiz. Rakipte alan etkili hasar verebilen çok fazla karakter var ki işimize gelecek de bir eşya.
Bana göre
Yine kalkan etkisi sunacağız takım arkadaşlarımıza. Verdiği statlar olsun, e, aktifi olsun, çok kuvvetli bir eşya gerçekten. Sevdiğim, beğendiğim bir eşya ki şu an tank supportlar arasında e, tercih edebileceğiniz daha önemli bir eşya olduğunu düşünmüyorum. Belki araya e, şeyi sıkıştırabilirsiniz. Nerede o? Ha, denge örtüsünü sıkıştırabilirsiniz ama Taric'le uyumlu bir eşya değil. Çok uyumlu değil. Uyumlu değil. Ucuz atlattılar.
İnsan dediğin fani.
Çocuğun ultisi olmasa
Dağlar bile gelip geçer. Ama yıldızlar, yıldızlar ebedi.
bir an onu gerçek sandım, biliyor musunuz?
Düşüncelerim bana görüşeceğim.
Çok güzel. Totem atmamışım bu arada. Var ya, bu dakikada niye ben totem atmadım?
Hayatı korumak için ben merhametli olabilirim. Ama Targon değil.
Kata gelsin onu da yeriz diye düşünüyorum. sıfır ikiymiş zaten, bayağı kötü durumda. altı level olamadık ya.
İşte yanındayım. Kalbime dolup taşan yıldız ışığı paylaştıkça artıyor.
Güzel güzel. Adamı yaşattık. Bayağı iyi oldu.
Bu iş burada bitmez. Güzellik ve hayat için. Işığımız gözlerini alsın.
Hah. Ben de öleyim tam olsun. Ah, bir vuruş daha yapsam bu arada öldürüyordum biliyor musunuz? Orada çok fazla vuracaktı karakter. Emin olun orada öldürüyordum. Bir canla falan kalmayacak. Direkt ölecektik. Güzel. Jinx pozisyonu kapatmış oldu. Solari'nin parçasını da alalım. Çizmemizi aslında tamamlayabiliriz direkt. Merkür almaya gerek yok.
Yenilgiden ders almayan zafere asla ulaşamaz.
Bu oyun Ninja tabii diye bas bas bağırıyor. Ninja tabii yapıştırırız. O şekilde hareket ederiz. Solari yerine Ninja tabi'yi çıkartmamız daha iyi olacaktır.
Eve velhasıl.
Hayır hayır hayır. Ben arada bir şey yaptım. Durun. Arada yanlışlıkla biz bir şey yaptık. Hah.
Bir tane de şundan.
Aman ha. Sakata gelmeyelim.
Ben muhafızın sesiyim.
Yanlışlıkla gözyaşını sattım. Lazım bize o. <laughs> Ara sıra öyle şeyler olabiliyor. Bir ara hatırlıyor musunuz? Sürekli eşya satıyordum. <laughs>
Dağın hepimize soracak ayrı soruları var.
İyi mental buluyorlar ya. Ben mental falan kalmazdı bende.
Gücüm senin. Yıldızlar ruhumun zincirlerini kırdı.
Gayet güzel. Bak oto atak yaptıkça
Işık savaş bitmez.
azalan bekleme süresini görüyor musunuz? Direkt iki saniye falan düşüyor yetenek.
Gerçek mücevherler karanlığın ortasında bile ışıldar.
Wukong'cum sabaha kadar bekleyebilirsin orada. Güzel. Kayıcılarında olabilir mi o çocuk? Oo çok güzel.
Gerçek uğrunda savaşmaya değer. Ama güzellik uğrunda ölmeye de.
Bam. Süper.
Hayatı korumak için.
Ağır yara etkisi olmasa onu keserse onu da keser. Ah. Enti enti. Şu arkadaşı alalım. Artık yaklaşan kışa başlama vaktimiz geldi. Bu arkadaş sayesinde bizim ölmemiz mümkün olmayacak bu dakika itibariyle. <laughs> Dakika on, yirmi üç skor alınmış, on beş skor katkımız var.
Targo'nun seçilmişi yorgunluk bilmez.
Muazzam. Düşük eloda boşuna önermiyoruz tabii. Tabii doğru pozisyon yaratabilmeniz lazım. Şansımıza yanımızdaki Jinx e, hakim karakterine çok güzel oynuyor. Yani böyle bir senaryo olmasa bile koridorda kendi başımıza bir şeyler yapabilecektik. E, rünlerden bahsedemedim. Oyun çok hızlı bir şekilde başladı.
Yıldızları merak ederken kendimi keşfettim.
Buzul takviyesiyle birlikte oynuyoruz. Buzul takviyesinin sunmuş olduğu nitelikler çok çok iyi. Rakibi yavaşlatabiliyor olmak, rakibin sizden kaçmasına engel olabiliyor olmak gerçekten çok önem arz ediyor.
Aslında sevgi, güzelliğin kristalleşmiş hali.
Red'ine gitti mi o adam? Bize doğru yürüyecekler. Kaçar bizim çocuk ya oradan.
Işığı benim kadar net gören bir daha karanlıktan korkmaz.
Şu an bot lane'de dursak hiç kimse gelemez karşımıza. Hiçbir şey yapamazlar.
Targo'nun lütfu bizimle. Hepimizin varacağı son durak belli. Acele etmeye ne gerek var?
Yani şunu yedi ya, bitiyor direkt adam. Direkt anında. Bu arada şaka maka, yani bot gelse gerçekten daha aklı başında oynardı rakipten ya.
En iyi silahlar hep güzeldir.
Rakip bot lane'i kastederek söylüyorum bu arada. Çok fazla hata yaptılar ya. Dümdüz gelip savaştılar. Defalarca kez öldüler.
Kainata kucak aç. Bana doğru yolu göster. Arkana bakma. Sana bir sürprizim var.
Na, Jinx'in pentası burada ama Belki de bu tarafa gelir. Adam o taraftan çıkmaya çalışmış. <laughs> O da Neeko'dan kaçıyordu sanırım. Neyse, bütün parçaları tamamladık. Artık eşyanın kendi tam parasını çıkartmak kaldı geriye. O da bitti mi bin gold. Temiz. Ama yirmi skor katkımız olmuş. Dakika on üç. Hex ejderini alır mıyız bilmiyorum. Jinx'in farmı da mükemmel. yirmi iki kill almış adam.
Yıldız falan görmedim.
Ya Jinx üç eşya. Bizim Warwick daha bir eşyasını yeni bitirdi. <laughs> Jhin de keza daha bitirememiş ejderi. Şey, eşyayı.
Bazen yaşam uğrunda ölmeye değer.
Yükleme tamam. Tarayalım.
Fazladan görüş göz çıkarmaz herhalde. Görünüşe aldanma. Yanarsın.
Güzel. Buralarda kimseler yok. Bu da bize kule olarak dönemeyecek.
O eski halinden eser yok şimdi.
Bu nasıl bir W kullanma şekli? Pantheon'u kesmezsek rahat edemeyeceğim. Ah be, ah be, yetişemedim oraya. Adama bir W sallayabilseydik en azından.
Dağ gibi umut da zamana meydan okuyor. Işık hayattır.
Oyun bitti Garencim, adam koridordan gidin diye ping atıyor ya. Ha, skoru aldı diye mi öyle yaptı? Yo, skor Garen'de kalmadı mı?
Çanak çömlek patladı. Yanlış bir koyu döndü.
Her canlı nadide bir
Gel gel devam et.
Aydınlan.
Orada benim de o sıçrayı atmam lazımdı. Garen hiç orada olmadı bu arada. Hiç. <laughs> Hiç sahnede yürümedi bile. Neyse, sıradaki eşyamız şövalyenin adağı olacak. Bunu takım arkadaşımıza yani Jinx'e bağladığımızda onun etkisini daha da fazla arttıracağız. Keza ona doğru hareket ederken kazanacağımız hareket hızı da bizim için önemliydi.
Yenilgiden ders almayan zafere asla ulaşamaz.
Yaklaşan kışta son kışa dönüştü. Süper. Ah be. Ben şöyle gideyim bakayım.
Bir kere de güzeli denk gelsin.
Garen orada ölecek gibi hareketler yapıyor.
Aksiyon devam etmedi orada. Seriye bakalım.
Dağ dimdik ayakta.
Attın dört mermiyle Jhin.
Güzellik için. Mücevheri seven bedeline katlanır.
Tatsız. Ama güzel. Biz ölelim. Karşında takım arkadaşlarımız bir şeyler yapsınlar. Oo, o W kötü oldu. Onu güzel atmalıydı bence bizimki. Oyunun bittiği yer burası olabilir belki. Rakip takım inatla sur vermiyor. Skor olmuş on üç kırk bir. Bu saatten sonra çevirmeleri mümkün değil. Hele ki böyle peş peşe ölmeye devam ettikleri sürece. Yani ne kule alabilirler. Kulelere doğru düzgün hasar verin. Bot lane kulesi hasar yememiş mi? Bir, ya tamam.
Parkurun şaşırdışı yorgunluk bilmez.
elli bir hasar yemiş. Birisi elli bir vurmuş. Gelmiş buraya elli bir vurmuş birisi.
Zarafet kavgada hiç işime yaramadı. Gerçi zararını da gör.
Fazla agresiflik pahalıya mal oldu Jinx'e. Rakip en yakın level'da Pantheon'muş. on iki level. Bir o zaten ayakta tutmaya çalışıyor oyunu. Diğerlerinin hiç o heves, istek yok.
Dağ ruhumuzun en derinlerindeki sığınaktır.
Jinx doğana kadar beklemek durumundayız. Haritada elde edebileceğim tek şey Garen'le birlikte minyon altınlarını almak.
Ama Niko değil.
Hepimiz yıldızların parıltılı güzelliğinin birer yansımasıyız.
Aa, ultiden faydalandıramadım adamı ya.
Gözlerini mücevherlerimden alamayacaksın.
Ah ah ah, ölmek istemiyorum. Ah be, ah be. Vuramadığımız için vuracak kimse olmadığı için Q'yu tekrardan kullanamadık. Hadi minyonlar yokken vursaydınız. Güzel.
İşte geliyor.
Jinx'te neler var? Hmm, bunu tercih etmiş. Ya, bombardıman varken bir saldırı hızı eşyasına daha ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çok abartı geliyor bana. Onun yerine direkt daha agresif eşyalarla birlikte karakteri daha da böyle hasar noktasında tamamlamak, rakibe tek atabileceğin kıvama getirmek veya tank eritebilecek bir eşya tercih etmek daha mantıklı geliyor.
Yıldız falan görmedim.
Son eşyayı da Kanoslamış'la yapmak mükemmel olabiliyor. <laughs> Güzel uzaklaştı pozisyondan. <laughs> Bir de kuleyi aldı. Ah.
Dağın bütün sırlarına vakıf oldum.
Orada bir tık abartmışız. Dakikayı yirmiye getirdiler adamlar. Uzata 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 uzata. Aradaki skor farkı yirmi dokuzlar. Hiçbir şey değil.
Aç gözlü mahluk.
Totemi bir kıralım. Ops.
Güzellik mi? Tam adamına sordum.
Tekim burada. Tek olmasam gene neyse de. Garen ne yapıyor ya?
Yıldızları gerçekten için tırmanmalıydım.
Garen trollüyor. Hiç. Onu falan boş verelim. Nişancımızın yanına gidelim.
Hayatı korumak için.
Bitirmiyoruz da oyunu saçma bir şekilde. Şu an uzatmak işimize gelmeyecek bence.
Dağlar bile gülür.
Şeyi birleşince Solari ile birlikte ee, o sıçrattı. Solari artı ultiniz birleşince ulti o patlayana kadarki süre zarfında Solari ile birlikte zaman kazanabiliyorsunuz. Sonrasında zaten savaş kendinden gelişiyor. Ama bunu yapmak lazım işte. Garen'in o müthiş build. Full hareket hızı verecek eşyalar alıyor ki herhalde koşup koşup ölmek niyeti veya haritayı mı dolaşmak istiyor bilmiyorum. Alsın rakip kaynakları alsın en azından. Şimdi Randuin'e gitmek de mantıklı olabilir ama o kadar fazla kritik vuruş hasar çıkartabilecek karakterleri yok.
Giden ters zafere asla ulaşamaz.
Saldırı hızı bakımından da yine absürt bir saldırı hızına sahip değiller. O yüzden birazcık kararsızım açıkçası burada. Ne ile birlikte build'i devam ettirsek diye. Zeki alalım ya. Buraya mecburen en yakışacak eşya bu olacak galiba.
Bunu yapan işini eğilmiş.
Ben merhametli olabilirim ama Targon değil.
Bir anda oyunu çevirip kazanıyorlarmış değil mi? Bu arada bu dakikalarda yapılacak bir hata böyle bir şeyle sonuçlanabilir yani. Şu an hala şövalyenin adağını bağlayamadık mesela.
Kalbime dolup taşan yıldız ışığı paylaştıkça artıyor. Taş üstünde taş bırakmayacağım. Ben muhafızın
Çok güzel. Çocuğa pentasını arttırdık. Burada Nash'i de alıp bitirme zamanı.
Targon'un ruhu bizimle. Dağın hepimize soracak ayrı soruları var.
Niko Mittif yazıyor ya. üç on üç oynuyor adam. Defalarca kez öldüğünü görmüyor. Katarina'ya laf ediyor ya. Yazık, gerçekten yazık.
Hayatta olmaz.
Ama istediğim o görüş skoruna erişemedim. Böyle ahım şahım bir totem atmadılar. Ben Garen'e güvenmemeliyim.
Ruhumun zincirlerini
Aa, totem eşyamızı fullleyememişiz bu arada. Bak şimdi fark ediyorum bunu da. E katacım. Güzel bir penta daha attı çocuk ayaküstü. Kaç skorla tamamlıyor? otuz dokuz skor katkısıyla tamamlıyor oyunu. Pardon. E, kırk üç skor katkısıyla tamamlıyor. Biz de o arada kırk iki skor katkısıyla tamamlamışız.
Gerçek uğrunda savaşmaya değer.
Oyunu bitirelim artık. Tadımız kaçmasın. Güzel ve keyifli bir oyundu arkadaşlar. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız da beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.